Sevgili spor gönüllüsü dostlar, tekrar merhaba. Bizim biliyorsunuz başarılı sporcu gençlerimizle ilgili bir serimiz vardı. Şimdi onunla ilgili aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Sporcu arkadaşımız, dostumuz var. Çok da başarılı bir geçmişi olan ve Türkiye içinde gurur vesilesi olan, işte Amerika'da Harvard'dan %100 burs almış Ümitcan Güreş'le bugün sohbet edeceğiz. Kendisini tanıyacağız. Kendisinin bu yolda başarılı olmuş olan spor anlamında da, eğitim anlamında da başarılı hayat çizgisini bizimle biraz paylaşacak bir söyleşi yapacağız kendisiyle. Hoş geldin Ümitcan.
Hoş bulduk Ahmet abi. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim.
Bugün çok güzel bir ortamda seninle beraberiz. Bir kamp ortamındasın.
Evet.
Gloria Sports Arena'dayız. Uzun zamandır da sizin bir kamp programınız da oldu. Bundan evvel bir Erzurum'a gittiniz. Erzurum'dan sonra buraya geldiniz. Belli hedefler var şu anda. Yarış hedefleriniz de var bildiğim kadarıyla ama oralara gelmeden ilk önce bir Ümitcan'ı biz tanıyalım. Ümitcan spora nasıl başladı? Nasıl bir vesileyle sen sporun içinde yer aldın? Spor senin hayatında nasıl bir önemli değişiklikler yarattı? Bir seni tanıyalım.
Merhaba öncelikle herkese. Ümitcan ben, 21 yaşındayım. Yüzmeye aslında bizim ailede hiçbir sporcu yok. Annem çok iyi yüzme bilmiyor. Babam da az çok kendi biliyor. Hani yüzmeye beni biraz daha yüzme öğreneyim diye gönderdiler. İlkokulda birinci sınıfta kursa gittim. Okulun verdiği kurslarla. Orada yüzmeye başladım. İlerleyen vakitlerde grup atladım. Yaklaşık dördüncü sınıftan beri de düzenli antrenman yapıyorum. O sayede başladım. Ondan beri yani bir herhalde 11-12 yıl oldu yüzmeye başlayalı. Bir 6 senedir de milli takımdayım, öyle söyleyeyim. Yaklaşık 6 senedir de milli takımdayım. Milli takıma çok güzel başarılar elde ettim. Hem takım olarak hem bireysel. Lisede Alman Lisesi'nde okudum. İstanbul'da Taksim'de. Oradan da Harvard Üniversitesi'nde %100 burs kabul aldım. Şu an ikinci senem bitti. Devam ediyorum.
Evet. Peki yani neden yüzme branşı oldu? Yani başlangıç nasıl yüzmeyle oldu?
Dediğim gibi babamlar birazcık daha benim hani yüzme öğrenmemi çok istediler. O şekilde başladım. Hani zaten ben birinci sınıftaydım. Çok öyle sporları çok yani keyif aldığım için yapıyordum. Yani hepsini denedim.
Hı.
En çok yüzmeden keyif aldım. Babamlar da aynı şekilde yüzmeyi öğrenmemi istediği için ekstra hani benim için bir sebep oldu o da.
Anladım. Peki Bu yüzmeyle birlikte eğitim, biliyorsun son derece Türkiye'de bu işi beraberce yürütmek son derece zor.
Hı hı.
Yani eğitim koşullarıyla, hele ki İstanbul ortamında çok zor.
Evet.
Bunu sen nasıl başardın?
Ya ben bunu çok zorlu yaşadım. Hem liseye hazırlanırken hem de üniversiteye hazırlanırken. Öncelikle liseye hazırlanırken bizim dönemimizde SBS sınavı vardı. Hani tek bir sınav ve hani lise hayatın birazcık bu sınava bağlı. Ben bu sınava çalışırken yaklaşık ya sınava 4 hafta kala ya da 3 hafta kala 2 hafta Marmaris'te yarışa gittim. Türkiye Şampiyonası vardı.
Hmm.
Hani benim yaşıt arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım o zaman en böyle yoğun çalışmalarını yaparken ben Türkiye Şampiyonası'nda yüzüyordum. Hani biraz aslında ders olarak, akademik olarak biraz eksideydim. Bunu daha çok dersleri derste dinleyerek hani düzenli bir çalışma programı oluşturarak telafi ettim. Hem lise hayatımda hem de üniversite hayatımda şu an öyle devam ediyorum. Çünkü üniversitede de yani hani Harvard gibi bir üniversitede okuyorum. Dersler biraz ağır ve hani haftada da 20 saat antrenman süremiz var bizim. O yüzden normal bir üniversite öğrencisine göre ders programım çok daha yoğun yani benim.
Yoğun.
Hani çok böyle boş vaktim de olmuyor.
Hı hı.
O yüzden biraz daha dersleri derste dinleyerek ona çok dikkat ediyorum. Ve hani düzenli bir çalışma programım var. O düzenden çıkmamaya çalışıyorum. Benim önceliğim bu yani.
Peki bu Harvard yolculuğu öncesi, yani Harvard'a kabul olma, bu süreçleri biraz bizle paylaşır mısın? Nasıl oldu?
Tabii ki. Hemen Alman Lisesi'nden mezunum dedim. Genelde Alman Lisesi'nden daha çok Almanya'ya gidiyor benim arkadaşlarım, yani Alman'daki öğrenciler.
Doğru.
Ben de Alman Lisesi'ne ilk girdiğimde hatta ilk 2 sene Almanya'ya gitmeyi hedefliyordum. Öyle bir planım vardı.
Hı hı.
Ondan sonra yüzmede de hem milli takım ve milli takımda gelen başarılardan dolayı birazcık şey, yani yüzmeye de daha da ağırlık vermem gerektiğini düşündüm. Hani Almanya'da böyle bir fırsat yoktu. Hani Almanya'da okul takımları yok. Sen okula geldikten sonra bir kulüp bulup kulüpte çalışman gerekiyor. Ama Amerika'da her okulun kendi takımı var ve hani gerçekten çok yoğun çalışıyorlar.
Büyük bir rekabet var.
Aynen, aynen öyle yani. Amerika'daki o rekabet neredeyse dünya standartları seviyesinde yani.
Doğru.
O yüzden birazcık Amerika'daki üniversiteleri araştırmaya başladım. Bir web sitesi var. Buraya sen kendi bilgilerini, derecelerini, işte fiziksel özelliklerini, o tarz bilgilerini girdikten sonra okullar sana ulaşabiliyor. Ben de bu siteye kaydoldum. Bu siteye bilgilerimi girdim. Yaklaşık birkaç hafta sonra, tabii ki o arada birçok okul, birçok koç sana yazıyor. Harvard'dan da, Harvard'ın şu anki antrenörü Kevin bana mail attı.
Hı hı.
Mailde de çok kısa bir şey yazıyordu. Yani, merhaba ben Kevin, Harvard'a gelmek gibi bir düşüncen var mı? İlgini çeker mi tarzı bir şey yazmıştı. Yani ben o günü hiç unutmuyorum. Evdeydik, ben maili gördüm.
İnanamadım.
İçeri salona gittim.
Ha?
Annemle babama gösteriyorum. Sanırsınız ben o gün Harvard'da kabul aldım. Yani Harvard'a gidiyorum. Böyle bir kutlama vardı evde. Yani hani gerçek mi değil mi çok şaşırdık. Hemen tabii ki ben de bir gün sonra güzel bir geri dönüş yaptım.
Hı hı.
Hani Harvard'da tabii ki hani ilgileneceğimi, böyle fırsatı asla geri çevirmeyeceğimi.
Evet.
Öyle bir konuşma başladı. Ondan sonra tabii ki düzenli mailleşmeler, Skype görüşmeleri. Bu yaklaşık 1,5-2 ay böyle devam etti. Ben 2017 senesinde de Dünya Gençler Yarışı vardı Amerika'da. Oraya gittikten sonra yarış sonrası Harvard'ı ziyaret etme şansı buldum.
Hı.
Beni çağırdılar. Yaklaşık 2 gece orada kaldım.
Yani bir ön görüşme oldu ya o zamanlar yani.
Evet, ondan önce ön görüşme oldu. Ondan sonra hani gel buradayken gel okulu gör, takımı gör, antrenörleri gör diye bir çağırdılar. Gittim, 2 gece orada kaldım. Gerçekten çok keyif aldım. Özellikle takım yani bana çok sıcak davrandı. Çok iyi karşıladılar beni. Kampüs çok güzel zaten. O kampüsü de çok beğendim. Şanslı noktalardan biri antrenörler. Bizim 2 antrenörümüz var. Kevin ve Sam. Onlarla da çok iyi iletişim kurduğumu düşünüyorum o iki günde ve hani gerçekten çok etkilendim oradan. Ondan sonra da Kevin'la iyice son şeyler olduktan sonra anlaştık.
Biraz da seni o tarihten itibaren herhalde sportif başarılarını da takip ettiler. Değil mi?
Evet, ben daha o zaman Avrupa Gençler'de, hani oralara geliriz, Avrupa Gençler'de şampiyon olmamıştım.
Evet.
Biz daha önceden Kevin'le konuşuyorduk zaten. Hani zaten onun üstüne bir de Avrupa Gençler Şampiyonluğu, Avrupa Gençler 100 Kelebek'te final, Dünya Gençler'de 2 tane final yüzmek bunları iyice tetikledi artık.
Hı. Şampiyon olunca.
Yani onlar da şey yaptı.
Evet. Evet. Şimdi biraz da bu sportif başarılarına gelelim. Biraz da ondan bahsedelim. Yani sportif kariyerindeki gelmiş olduğun o başarıların altyapısında neler yattı? Sen nasıl o başarıları elde ettin? Nasıl bir çalışma programıyla o noktaya geldin? Biraz da sportif başarılarından bahsedelim.
Yani dediğim gibi hani nasıl eğitimde bir düzenli bir planım, böyle dersi derse dinliyorsam yüzmede de sporda da aynı şekilde devam ediyorum. Hani antrenmanlarda gerçekten elimden ne geldiyse onu gösteriyorum performans olarak. Hani her antrenman %100'üme ulaşmaya çalışıyorum. Aynı şekilde yani çok şanslıyım. Çünkü Fatih Hoca gibi, Fatih Yıldırım gibi bir hocayla yaklaşık 10-11 ay yüzmeye başladığımdan beri onlayım ve hani bu çok büyük bir şans benim için.
O büyük bir etken tabii. Tabii.
Çünkü çok fazla yüzücü arkadaşım var böyle neredeyse her sene başka bir antrenör değiştiriyorlar. Çünkü uyuşamıyorlar, denk gelmiyor, bazen anlaşamıyorlar.
Doğru.
Biz Fatih Hoca'yla çok güzel bir kimya ve başarı yakaladık yani.
Diyaloğunuz ve iletişiminiz ve ilişkiniz var.
Aynen öyle artık hani o beni çok iyi anlıyor, ben onu çok iyi anlıyorum.
Evet.
Bazen kötü günlerimiz oluyor, birbirimizi teselli ediyoruz. Yani her şey artık hani antrenörden çok biraz daha abi kardeş gibiyiz yani. O çok benim için çok şanslı bir nokta. 11 yıldır onunla çalışıyorum. Çok iyi bir antrenör olduğunu da hani zaten biliyorum artık yani.
Evet.
Yani antrenman sistemi bana yarıyor yaptırdıkları. Birlikte çok iyi bir kimyamız var. Onunla çalışıyordum.
Kondisyon olarak da aynı şekilde kara antrenmanlarım devam ediyordu. 2017 yılında biz yani en büyük milli takım başarımı 2017 yılında yaşadım ben, Avrupa Gençler Senesi. Çünkü bir önceki sene Avrupa Gençler'e gittiğimde genelde hani yarı finale kalamamıştım böyle. Ortalama bir şeyler yüzmüştüm. 2017'ye giderken ama hani 2016'da o yarış bitti. Fatih Hoca bana geldi şey dedi. Seneye biz burada madalya alırız dedi. Hani orada ortalama bir şey yüzmeme rağmen direkt bana yarış sonrası bunu söyledi.
Hocan onu hissedebilmiş orada.
Evet, hani o bunu hani o beni benden daha iyi tanıyor.
Evet.
Nelerin nasıl yapabileceğimi benden çok daha iyi biliyor. Bir sene geçti işte üstünden. Biz tabii ki o bir sene yine aynı burada olduğu gibi kamplar, onun dışında yoğun antrenman temposu, bunlar çok etkiliydi. Yani çok iyi çalıştık o bir sene. Ondan sonra 2017 Avrupa Şampiyonası'na gittik İsrail'e. 50 kelebek yarışında hani ben sabah yüzdüm. Direkt böyle Türkiye rekoru kırdım zaten. Yaklaşık neredeyse bir 60-70 salise en iyi derecemi besten yaptım. Finale dördüncü, yarı finale dördüncü olarak kaldım. Yarı finalde de birazcık daha iyileştirdim ve finalde yedinci olarak kaldım. Yani en dış kulvardaydım, hani birinci kulvarda.
Hı.
Yüzmede de hani senin bildiğin gibi şey olayı var yani finalde genelde 3, 4 ve 5 orta kulvarlardan birinci çıkıyor yani.
Evet. Orta kul. Doğru.
Hani genelde hep oradan beklenir.
Sen de sürpriz yapmış oldun gibi.
Evet, hani ben de finale kalınca artık şey modundaydım biraz daha yani hani finale kaldım. Şu an her şey çok yakın. Böyle şanslı olursam belki madalya alabilirim. Hani ya ikincilik ya üçüncülük ama hiçbir zaman hani dürüst olmak gerekirse birinciliği düşünmedim. Finalde birazcık da bir heyecan ve stres de vardı yani oraya çıktığımda hala hissedebiliyorum. Yüzdük, bitirdim böyle scoreboard'a baktım direkt tam üstümde vardı. İlk önce üçüncüye baktım. Üçüncüde kendi ismimi görmedim. Biraz üzüldüm böyle hani şey yapmadım.
Ha.
Sonra tam evet, birinci olmama hiç ihtimal vermemiştim hani.
Hiç ihtimal vermiyorsun tabii sen. <laughs>
Çünkü benim için orada hani finale kalmak çok büyük bir başarıydı. Yani hedeflediğim hani finalde ve olursa da ucundan madalya diye bekliyorduk yani.
Doğru.
Sonra tam arkamı döndüm, spikerin böyle garip bir aksanla Ümitcan Güreş dediğini duydum. Sonra diğer tarafta da scoreboard vardı. Böyle baktım dev ekranda beni çekiyorlar. Hani bir o anlık dank etti, böyle birinci oldum. Direkt bizim tribünlere baktım.
Rüya gibi gelmiş sana.
Tabii ki yani o anki mutluluk, <laughs> o gurur yani tarif edemem.
Yani o başarının o noktadaki getirmiş olduğu o his ve duygunun yeri bambaşka. Yani onu ancak yaşayan bilir tabii ki biliyorum ama gerçekten o insanı ömür boyu motive edebilecek bir his aslında baktığında.
Yani aynen öyle.
Yani öyle bir his olgunluğuna geliyorsun ki ya da zirvesine geliyorsun ki o ömür boyu o hissi ve duyguyu sende yaratmış olduğu o hoşluğun özlemiyle aslında bütün ömür boyunca o hoşluk devam ediyor, biliyor musun?
Aynen öyle. Evet.
Yani o açıdan bence Gerçekten çok büyük bir başarı.
Bir de
Hele ki bireysel sporlarda başarı gerçekten çok zor.
Teşekkürler.
Yani ben hep onu söylüyorum. Uluslararası anlamda dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası, olimpiyatlar.
Hı hı.
Burada bir final boyutunda bir atlet olmak zaten bence birinci, ikinci, üçüncü kalitesinde bir sporcu olduğunu kanıtlamış olmak tan geçiyor.
Evet, aynen.
Yani bence hiç seviye olarak hiç birbirinden farkı yok. Başarı olarak da bence farkı yok. O yüzden ben hep öyle görüyorum bireysel sporlarda. Onun ne kadar zor şartlarda yapıldığını ve o noktalara gelindiğini çok iyi bildiğim için gerçekten çok büyük bir başarı. Ama bu başarıyı önemli olan devam ettirebilmek. Hayat boyu onu hayatıyla, sosyal hayatıyla, iş hayatıyla insanın da sürdürülebilir olması önemli. Ben burada şeyi söyleyeceğim. Tabii ki son derece hem akademik olarak hem sportif başarı olarak sen bildiğim kadarıyla %100 burslu olarak Harvard'a kabul oldun.
Evet.
Bu son derece başarılı bir durum. Peki bu aynı zamanda senin üzerine ve omuzlarına önemli bir sorumluluk da getiriyor. Biraz bu tarafları anlatır mısın? Nasıl bir sorumluluk hissediyorsun bu konuda?
Tabii ki hani şey olarak var. Benden sonraki nesiller için güzel bir örnek olduğumu düşünüyorum. Yani onlara tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmak isterim aslında. Bu röportajın da en güzel yanı o bence. Yani benim buradan ulaşabildiğim bir kitle var.
Evet. Doğru.
Ve hani o kitleye ben ne kadar küçük bir etki yaratsam bile bu benim için çok büyük bir mutluluk. Ben hani ondan bahsetmek istiyorum. O birinci olduğumda ilk hissettiğim şey hani dedim ya o 2016-2017 arasında bir yıl boyunca kamplar yaptık, yoğun antrenmanlar. Hani ben o antrenmanlarda gerçekten böyle çok acı çektim, çok zorlandım. Böyle bazen psikolojimi hani kırıp düştüğüm, psikolojik olarak düştüğüm durumlar oldu. Hani ama o birincilik, o başarı, yani birincilik değil yani, o başarı. Önemli olan birinci olmak değil. Orada hedeflediğin bir dereceye ulaşmak ya da hedeflediğin bir noktaya gelmek.
Değil. Doğru.
Yani herkes birinci olacak diye bir şey yok. Hedeflediğin bir başarıya ulaşmak, o bütün zorlukların, acıların hepsinin hani bir anlık gitmesine sebep oluyor. Bir anda her şeyi unutabiliyorsun yani. Hani iyi ki onları yaşamışım, o anları yaşamışım ki şu an buraya geldim diyebiliyorsun. Ben o yüzden hani buradan da benden sonraki nesiller için ya da işte küçük şu anki arkadaşlarım için, küçük yüzücüler için diyebileceğim hani illaki herkesin böyle zorlandığı zor dönemleri olacak. Ama o dönemleri ne kadar kısa sürede atlatırsan ve hani ne kadar böyle odaklanıp üstünden gelirsen bu başarılar elbet geliyor. Bu başarılar geldiği zaman da o zorlukların hiçbir önemi kalmıyor.
Tabii büyük bir çalışma, özveri, inanç, bütün bunlar aslında çalışmanın altında temelinde yatan unsurlar.
Hı hı. Evet.
Bilhassa dediğim gibi bireysel sporlarda bu önemli. Peki Tabii bu sorumluluk gerçekten önemli bir sorumluluk.
Hı hı.
Aynı zamanda bundan sonraki tabii ki Harvard önemli bir akademik kariyer olacak senin için. Orada ne okuyorsun?
Ben Harvard'da ekonomi okuyorum şu an.
Hı.
İkinci sınıfı bitirdim. Pandemiden dolayı bu sene ara verdim. Bir sene dondurdum okulu.
Evet.
Eğer her şey normale dönerse Eylül'de tekrardan gitmeyi planlıyorum. Öncelikle hedefim de hani Harvard'da böyle bir eğitim aldıktan sonra yani ekonomisi gerçekten çok iyi yani dünya standartlarında. Mezun olduktan sonra yüzmeye de hala devam etmeyi planlıyorum ama akademik açıdan belki ileride bir master yaparsam yine Amerika'da kaldıktan sonra Türkiye'ye gelip hani bu öğrendiğim şeyleri Türkiye'de ülkem için bir faydası, yani bir fayda dokunmak istiyorum ülkeme.
Ha.
O yüzden uzun vadede geri dönmeyi planlıyorum diyeyim Amerika'dan sonra.
Tabii bu ekonomi üzerine bir yüksek öğretim olarak da bir branşlaşacaksın herhalde. Bir dal kendine seçeceksin.
Evet.
Bu girişimcilik olabilir ya da bambaşka şu anda mesleki alanlar var.
Hı hı.
Yeni yeni mesleki alanlar da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Orada tabii genelde o konuda bir seçimini yapacaksındır. Ben tabii gençlerin bu kadar hani başarılı olmuş olan, başarılı geçmişi olan hem sporda hem de akademik anlamda başarılı olan gençlerin bu edinmiş olduğu temel deneyimleri, tecrübelerini tekrar ülkelerine dönüp ülkelerinde gerçekten bunları tekrar ülkeleriyle paylaşmış olması o toplumun daha sağlıklı gelişmesine bir sebep olacaktır, bir vesile olacaktır. İnsanların bu konudaki bence hayata geliş amaçlarındaki en önemli amaçlarındaki gaye ve maksadın bu olduğunu düşünüyorum. O açıdan bu gençlerin de hele sizin gibi gençlerin de ülkesini seven ki siz tabii bu milli duyguları son derece hissetmiş olan sporcularsınız.
Hı hı.
Aynı şekilde bizim dönemimizde de biz de bunları yaşadık. Bu duyguları hissedenlerin zaten ülkeleriyle ilgili düşünceleri her zaman daha pozitif yönde oluyor. O açıdan senin bu tekrar ülkenle bu dönüş yapıp ve ülkende bu işleri paylaşabilme isteğinin ve arzunun olmasını ben son derece takdirle karşılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu bizim ülkenin bu tür gençlere zaten ihtiyacı var. Ülkesine sahip çıkan gençlere ihtiyacımız var ki ülkemiz gerçekten sağlıklı bir toplum olabilmesinin temelinde bunlar yatıyor. Bu da bizim ülkemize karşı sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum.
Sorumluluğumuz. Evet, çok büyük sorumluluğumuz.
Nasıl bir bundan sonraki hayat sen hedefliyorsun kendin için?
Ya bu tabii ki hani yapacağım mesleğe göre biraz daha değişir. Ama ben yani büyük ihtimal uzun bir süre spordan da kopmayacağımı düşünüyorum. O yüzden hani mesela Amerika'da mezun olduktan sonra kendi işim olmasına rağmen ben hala Türk yüzmesini ne kadar yükseltebilirsek bunun için çalışmaya devam edeceğim. Bu herhangi bir yüksek mertebede bir görev olur ya da daha çok böyle hani Maddi, manevi bir destek olur. Yani benden sonraki nesiller için.
Hı hı.
Hani bunlara çok önem vereceğimi düşünüyorum. Çünkü hani yani ben yaptım, benim işim bitti. Yani böyle bir şey yok. Hani ben yaptım, benden sonrakiler benden daha iyisini yapmalı. Benim görevim bu asıl yani. Ben o yüzden hani öyle hedeflerim var. Ondan bahsedeyim.
Süper. Peki sen gençlere, genç kuşaklara, senden sonra gelecek nesillere tavsiyen ne olur?
Ya öncelikle hani biraz klişe olabilir ama yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor. Yoksa hani eziyet gibi geçerse siz de dayanamazsınız. Sizin etrafınızdakiler de etkilenir. Öncelikle yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor. Ondan sonra dediğim gibi düzenli bir çalışma programı. Yani öyle çok yoğun da olmasına gerek yok ama o programa her zaman uymanız gerekiyor. O programın dışına çıktığınızda belli bir düşüşler gerçekleşebilir. Onun için de her zaman da inanmaya devam edeceğiz. Hani ben belki o gün çok inanmadım, şans biraz da şey oldu ama içten içe her zaman ben de inanıyordum tabii ki. Yani o bir final yüzeyim, bir madalya alayım. En önemli şey inanmak. Ondan bahsedebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim de böyle bir anılarını, geçmişini, hayatını, spordaki başarılarını, akademik başarılarını bizle paylaştığı için, gençlere de rol model olduğun için. Bundan sonraki süreçlerde hayatta başarılar da diliyoruz. Yolun açık olsun.
Ben teşekkür ederim beni burada konuk ettiğiniz için.
Ne demek? Bizim zaten derneğimizin amacı sağlıklı toplum olma yolunda sporun öncelikli bir araç olarak kullanılması misyonuyla kurulduk zaten biz. Bizim de ana maksat ve gayemiz sporun bilinçli bir şekilde topluma yaygınlaştırılması. O yüzden de rol model olmuş olan gençlerimizin bilhassa buradaki yeri ve önemi bizim için son derece önemli. O yüzden bugün Ümitcan'la güzel bir sohbetimiz ve söyleşimiz oldu. Kendisine kendi hayat yolculuğunda hem sportif başarılarının hem de akademik başarılarının devamını diliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.